Sevgili arkadaşlar, geçen dersimizde basit harmonik hareketin denklemlerini görmüştük. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geri çağırıcı kuvvet üzerinde duralım. Geri çağırıcı kuvvet. Biliyorsunuz geri çağırıcı kuvveti bir önceki dersimizde anlatmıştık. Bütün kuvvetler aslında Newton'un ikinci kanununa uyar mı? Evet uyar. Ne yazalım? F eşittir M çarpı A diyebiliriz. Bütün kuvvetler uyar. F eşittir M çarpı A yerine de ne yazacağız? Omega kare çarpı R yazacağız arkadaşlar. İşte bu da geri çağırıcı kuvvet. Aslında bu şu demek. Kuvvetle ivme zaten doğru orantılı. O zaman ivmenin maksimum olduğu yerde kuvvet maksimumdur. İvmenin sıfır olduğu yerde kuvvet nedir? Sıfırdır diyebiliriz. Ee, şimdi biz bunu, bu maksimum ve minimumları daha iyi görmek için bir animasyona bakalım. Önce şunu kapattık. Evet. Animasyonumuz şu. Yayın ucunda bir cisim var. E, O noktası etrafında basit harmonik hareket yapıyor. Gördüğünüz gibi eksi R artı R e, e, genliklerinde. Hemen eksi R üzerinde tıklayalım. Evet, görüyorsunuz. Artık eksi R'de yani maksimum genlikte A maksimum. F onunla birlikte zaten maksimum olacak. Ve V hızı ne olacaktı? Duracaktı biliyorsunuz. Şimdi denge konumuna bakalım. Denge konumuna. Denge konumunda ise bu sefer ivme sıfır. Çünkü artık yay hiç gerilmiyor. Yay gerilmemesi ne demek arkadaşlar? Kuvvetin olmaması demek. Kuvvet olmadığı yerde de ivmenin olması mümkün değil. E peki, peki en hızlı geçtiği yer burası değil mi hareketin düşündüğünüz zaman? O zaman V maksimum oluyor. Artı R'de de yani yine maksimum uzanımda A maksimum, F maksimum, yani eksi R ile artı R arasında bir fark olmasa gerek değil mi zaten? E, e, hız da sıfır değerine ulaşır. Şimdi bir kez daha söyleyecek olursak arkadaşlar, biz uzanımın, hızın, ivmenin zamana bağlı sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını öğrendik. Bakalım bir de şimdi bu denklemlerin uzanıma bağlı, yani ivmenin ve hızın uzanıma bağlı denklemleri nedir? Onları bir gözden geçireceğiz. Yani biz hep denklemleri zamana bağlı bulduk. Şimdi de hızın ve ivmenin uzanımına, uzanıma bağlı denklemlerini bulacağız. Şimdi neydi? X eşittir R çarpı kosinüs omega t idi biliyorsunuz. Buradan ben kosinüs omega t'yi çekebilirim. Çekersem ne olur? X bölü R elde etmiş oluruz. Biraz sonra kullanacağım için, bildiğim için söylüyorum. Kos kare omega t'yi de çekelim buradan. Ne çıkar? X bölü R'nin karesi elde edilmiş olur. Ya da x kare bölü R kare de diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi siz trigonometriden şu bağıntıyı biliyorsunuz. Sin kare omega t. Burada omega t neyi temsil ediyor? Açıyı, teta'yı temsil ediyor biliyorsunuz. Artı kos kare omega t eşittir bir değerini biliyordunuz çok rahatlıkla. Buradan ben e, sin kare Omega t'yi çekersem ne olur? bir eksi kos kare omega t denklemi elde edilmiş olur. Burada her iki tarafın karekökünü alırsak gençler, bu direkt olarak dışarı çıkar zaten. Sinüs omega t eşittir karekök içinde bir eksi kosinüs kare geliyor. On, şu bulduğumuz değeri yerine yazıyoruz. Burada kos kare omega t'yi biliyorduk zaten. X kare bölü r kare. Arkadaşlar burada her iki tarafı r kare ile genişletebiliriz. Çarparız, payda eşitleriz. Burada şu elde edilir. Sinüs omega t eşittir. Karekök içinde yine r kare bölü r kare eksi x kare bölü r kare. Buradan r kare parantezini alırsak aslında dışarıya bir bölü r olarak çıkar. Şöyle düzenleyelim. Ne çıkar? R kare eksi x kare denklemi elde edilmiş olur sinüs omega t için. Şimdi sinüs omega t'yi bulduk. Bu denklemi hem hız denkleminde bulduğumuz, biraz önce bulduğumuz hız denkleminde hem de ivme denkleminde yerleştirirsek hızın ve ivmenin uzanıma bağlı değişimini görmüş oluruz. Bakalım neydi hız denklemi? Hız denklemimiz V çarpı ya da daha sonra tekrar genişletmiştim hatırlıyorsunuz. Omega çarpı R çarpı sinüs omega t idi arkadaşlar. Yazıyorum V eşittir omega çarpı R çarpı sinüs omega t'yi kullanacağım. Bulduğum değeri hemen yazıyorum. bir bölü R kök içinde R kare eksi x kare gördüğünüz gibi. Şu R'lerin birbirini sadeleştirdiğini görüyorsunuz. Buradan V eşittir omega çarpı R kare eksi x kare denklemini elde etmiş oluruz. Bakın denklem artık zamandan koptu. Ne kaldı? Uzanıma bağlı bir denklem elde ettik. Aslında bu denklemle basit harmonik hareketin herhangi bir anda, şöyle göstereyim. Buradayken mesela hızını bulabiliriz. Şuradayken hızını bulabiliriz. Zaten buradaki hızları ve buradaki hızları maksimum değerdeydi biliyorsunuz. Şimdi tekrar e, denkleme gelecek olursak e, A denklemini yazalım. A eşittir neydi? Omega kare çarpı R çarpı kosinüs teta elde etmiştik ya da kosinüs omega t elde etmiştik biraz önce. Hatırlıyorsunuz bunu da. Şimdi A eşittir omega kare çarpı R çarpı kosinüs teta. E ilk bulduğumuz değer zaten kosinüs teta değeriydi. Onu bu hemen yerine yazacağım. X bölü R yazdı, yazdım. R'ler yine sadeleşti. A eşittir omega kare çarpı X denklemi elde edilmiş oldu. Arkadaşlar burada da yine A'nın X'e bağlı yani uzanıma bağlı denklemi elde edildi gördüğünüz gibi. Basit bir denklem. <clears throat> A, A ile X'in aslında doğru orantılı olduğunu da gösteriyor bize bu denklem. Ama burada tam olarak doğru orantı yok gördüğünüz gibi değil mi? Hızla X arasında doğru orantı yok.
Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.